Bir Şehir İki Öğretmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Ağrı merkezdeyiz. Ertuğrul bugün bana eşlik edemiyor. Ben bir gezim için Ağrı merkeze geldim. Gelmişken bir video çekelim dedik. Şu an biz Ağrı merkezde Millet Bahçesi'nin oradayız. Etrafı şöyle bir gösterelim size. Bugün yakın arkadaşım Mehmet bana eşlik ediyor. Burası Ağrı Millet Bahçesi. Karşı tarafta da kafeler var. Kahve Sokağı, Kordon ve Nakkaş diye üç tane kafemiz var. Bugün ve yarın size Ağrı merkezi tanıtmaya çalışacağız. Tercih edilebilir mi? Ne gibi özellikleri var? Bugün o, bugün ve yarın bu konu hakkında sizle konuşacağız. Görüşmek üzere. Evet, şu an Millet Bahçesi'ni geziyoruz. Burası yeni yapılmış bir millet bahçesi. Küçük bir dere var yan tarafta. Böyle arkadaşlarınızla birlikte gelip oturabileceğiniz ama çoğunlukla gündüzleri olabilecek bir yer. Gezmeye devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, şu an biz Ağrı Saklıbahçe'deyiz. Ee, buraya atandığınız zaman gezebilecek yerlerden biri. Ayrıca e, hemen bunun iki kilometre üç kilometre yukarısında Ağrı Barajı var. Ee, piknik yapabileceğiniz bir yer. Burada ise köy kahvaltısı yapabileceğiniz yer. Hem e, barajdan gelen suyun üstünde olan bir mekan. E, doğayla iç içe olduğu için ben beğendim. Tercih yapabileceğiniz en güzel yerlerden biri olan Ağrı'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.